Bu egzersizleri özellikle oturarak gösteriyorum ki ister yataktan çıkmadan uygulayın, ister iş yerinizde, okulda bir molada uygulayın. İlla çorabınızı çıkarın da demiyorum. Ben size daha net gösterebilmek için uygulamayı bu şekilde çorabımı da çıkardım. Özellikle ayağın şu iç kısmında dokunduğunuzda şu bölgeye yayılan bir ağrıdan bahsediyorsanız bu bölgedeki ağrının birçok nedeni olabileceği gibi en önemli nedeni de plantar fasyanın tutunduğu noktada bu bölgede kronik bir ağrı sendromunu gerçekleştirmesi. Dolayısıyla bizim yapacağımız ilk uygulamada o bölgeye kontrollü bir gerim uyarısı vereceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Topuk bölgesini sabitlediğim şekilde, yani bir elimle topuk bölgesini sabitleyerek sizden ricam bu dört parmağı hafifçe arkaya doğru alıp öncelikle bu bölgedeki alana küçük bir gerim uyarısı vermeniz olacak. sekiz on saniye o bölgedeki gerimi alıştıracağım. Yavaşça döneceğim. Bakın ağrı olmasını istemiyorum. Buraya kadar geldim. Eğer buraya kadar geldiğimde ağrı yoksa bu bölgede sekiz on saniye kalabilirim. Eğer daha fazla gidebiliyorsa parmaklarım, daha fazla çekebiliyorsam da yine aynı şekilde sekiz on saniye çekerek o bölgeye bir gerim uyarısı vereceğim.